bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Trabzon'un Köprübaşı ilçesinin Yılmazlar Mahallesi'nde dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu orada okudu. Ulusal bir gazetenin düzenlemiş olduğu yarışmada birinci oldu ve İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'ni okumayı, burs ile okumayı hak kazandı. Birinci olarak İstanbul Erkek Kabataş Lisesi'ni tamamlayan merhum Adnan Kahveci, üniversite sınavında sorulan yüz seksen sorunun tamamını doğru cevaplayarak Türkiye birincisi oldu. İstanbul Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde eğitimine başladı. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri Indiana Eyaletinde Purdue Üniversitesi'nin dört yıllık elektrik mühendislik bölümünü iki buçuk yılda tamamladı. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri Üniversitesi'nde doktorasını tamamlayıp asistan profesör olarak görev yaptı. Askerlik vazifesini için Türkiye'ye geldi. O arada aldığı kararla Türkiye'de kalma yönünde karar aldı. Daha sonra Korkut Özal döneminde İçişleri Bakanlığı'nda teknik danışman görevine atandı. Sonrasında rahmetli Cumhurbaşkanlarımızdan Turgut Özal'ın kurmuş olduğu seksen üç yılında Anavatan Partisi'nin otuz yedi kurucusundan biri ve ilk genel başkan yardımcısı oldu. bin dokuz yüz seksen sonrası İstanbul Milletvekili olarak seçildi ve sonrasında Planlama Teşkilatı ve Hazine Bakanlığı görevine getirildi. Sonrasında Yıldırım Akbulut hükümeti döneminde de Maliye Bakanı olarak görev aldı. Ve maalesef yirmi sekiz yıl önce bugün beş Şubat'ta İstanbul'dan Ankara'ya doğru yol alırken yeni yapılan otobanda ters yön levhalarından ve sisli havanın nedeniyle geçirdiği kazada kendisi, eşi Füsun Hanım ve kendilerinden on gün sonra da kızları Aslıhan hayatlarını kaybettiler. O kazadan kurtulan oğulları Cihan Kahveci aramızdalar, sizleri selamlayacaklar. İşte biz kırk dört yıllık hayatına bu kadar anlamlı, bu kadar değerli görevleri sığdıran ve bugün Türkiye'nin farklı siyasi görüşlerine sahip olmasına rağmen, rağmen Bir araya bizleri getirebilen bir insanı anma ve anlamak için buradayız. Hepinize bir kez daha Köprübaşı Derneğimiz adına, Adnan Kahveci Vakfımız adına ve yirmi sekiz yıldan beri bu organizasyona en büyük katkıyı sunan Kartal Belediyemiz adına ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Köprübaşı Kültür ve Yardımlaşma Dernek Başkanımız Sayın Osman Karamehmetoğlu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli belediye başkanım, belediye başkanlarım, sayın milletvekilim, değerli S T K üyeleri, Federasyon Başkanım ve Sağlık Üniversitesi'nin çok değerli hocası, sevgili hocam, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle rahmetli Adnan Kahveci, <clears throat> Köprübaşı ilçesinin yetişmiş, yetiştirmiş olduğu değerlerden birisi. Bu yolda, ülkeye hizmet yolunda, hizmet yolunda, e, Ankara, İstanbul gidip gelirken bir kazada, sonu bilinmeyen bir kazada kaybettik maalesef. Ailesini, hanımını ve kızını kaybettik. yirmi sekiz yıldır Köprübaşı Derneği ve beraberinde Kartal Belediyesi rahmetlinin anısını yaş- yaşatmaya çalışıyoruz. Rahmetli siyaset, siyasette, e, ülkemizde, ülkemizde örnek alınacak bir siyasetçiydi. İnşallah bundan sonra ve şu an siyaset yapan değerli büyüklerimiz kendisini örnek alırlar. Biz Adnan Kahveci'yi ben çocukluğumda tanıdım. Ee, Köprübaşı'na geldiğinde bir köy kahvesinde yaylada oturup sohbet ederlerken biz de kenardan imrenerek kendisini izlerdik, dinlerdik. Sadece memleket ve millet derdi. Hiçbir zaman siyaseti kendi çıkarı uğruna kullanmadan, e, bu hayattan göçtü. Sizlere, katılımcılara, onu yetiştiren aileye, hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Pandemi dolayısıyla biraz kısa kesiyoruz. Herkesten de kısa kesmesini rica ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve Yardımlaşma Dernek Başkanımız Osman Karamehmetoğlu Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Ve Saygıdeğer katılımcılar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere bu organizasyonda yirmi sekiz yıldan beri büyük emekleri olan Kartal Belediye'mizin hem eski başkanlarına, yardımcılarına ve tüm emektarlarına ve mevcut başkanımıza çok teşekkür ediyoruz, yöneticilerine. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Gökhan Yüksel Beyefendi mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben de sözlerimi çok fazla uzatmadan sadece bu organizasyona, bu anma etkinliğine ve Adnan Kahveci'yi anlama töreninde ev sahipliği yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum, gururunu yaşıyorum. Onu anlayabilen, onu anlayabilen ve onun yolunda gitmeye çalışan siyasetçilerin hala var olduğunu sizin de bilmenizi istiyoruz. Siyaset üstü bakmanın ne demek olduğunu, devlet adamlığının ne demek olduğunu elbette ki onun ardından gelen nesiller de anlayacaktır. Ben de bu anlayışın bir sempozyuma dönmesiyle ilgili katkılarımızı da yine sunmaktan mutluluk ve memnuniyet duyarız. Devlet adamlığı kelimesinin tam karşılığıdır Sayın Adnan Kahveci ve iyi bir Kartallıdır. Her ne kadar Köprübaşı Derneğimiz, Trabzonlular, hemşerileri sahip çıksa da, Türkiye'nin bir değeri olsa da benim açımdan da Kartal'ın bir değeridir. Kartal'ın her bir köşesinde Sayın Kahveci ile ilgili iyi anılar, iyi dostluklar, iyi diyalogları duymak da ayrıyeten bizleri sevindiriyor. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabırlar diliyorum.
Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz, eksik olmasınlar. Katılımcılar, şimdi de tüm organizasyonlarımızda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bugün burada hemşerisini ve ülkemizin değerini yalnız bırakmamak için yine bizlerle birlikte olan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Akif Hamza Çebi Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Kartal Belediye Başkanımız, bir dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birlikte görev yaptığımız, şimdi de Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin rektörü olan Sayın Rektörümüz, İstanbul Trabzon Dernekler Federasyonu'nun çok değerli başkanı, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, sevgili Kartallılar, sevgili İstanbullular ve değerli Adnan Kahveci dostları, Adnan Kahveci Bakanımızı yirmi sekizinci ölüm yıl dönümünde anmak için bir kez daha burada toplanmış bulunuyoruz. Bu toplantıyı öteden beri organize eden ve bu yılda bir bayrak yarışı olarak algılayıp tekrar organize eden Kartal Belediyesi'ne ve şimdiki başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'e, elbette ki Büyükşehir'in desteğini buraya vermek suretiyle bu sene çok daha farklı bir formatta bu anma törenini düzenleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve şüphesiz ki hiçbir zaman Bu anmayı ihmal etmeyen ve bizleri de arayarak telefonla da davet edip hatırlatan Köprübaşı Dernek Başkanımız Sayın Osman Karamehmetoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Yine bir araya da bulunuyoruz. Adnan Kahveci Bakanımızı saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyoruz. Ee, Sayın Adnan Kahveci ile birlikte çalışma fırsatını buldum. Kendisini tanıma imkanını bulmuş, şanslı bir birey olarak hissediyorum kendimi. Bakanlığı döneminde kesintisiz bir şekilde Ankara Defterdarlığı görevini yürüttüm. Kendisiyle çok yakın çalışma imkanı bulduk. Bu birlikte çalışma, elbette ki bakanımız onun emrinde çalışıyorum. Sırasında birçok e, anlatabileceğim birçok anım var aslında. Onları anlatmayacağım. Böyle bir anma töreninde onları uzun uzun anlatmak fazlalık olur. Ancak şu kadarını size söyleyebilirim. Söyleyeceğim cümleler onun bir nasıl bir devlet adamı olduğunu, nasıl bir siyaset adamı olduğunu özetleyecektir. Bizlere, bürokratlarına siyasi amaçlı hiçbir talimatı, hiçbir tavsiyesi, hiçbir telkini olmayan, hizmetinin merkezine vatandaşı ve devleti koymuş olan bir devlet adamıydı. Asla şunu şöyle yaparsak acaba siyaseten bir sakınca olur mu düşüncesini, endişesini bize vermedi. Böylesi değerli bir insandı. Kendisini saygıyla, rahmetle anıyorum. O kazada hayatını kaybeden Füsun Kahveci hanımefendiyi rahmetle anıyorum. Kaza sonrası günlerde kısa bir süre içerisinde hayatını kaybeden yine e, kızımız, hepimizin kızı, Aslı kızımızı da rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Çaykara'nın, Köprübaşı'nın yetiştirdiği bir diğer değer olan Recep Yazıcıoğlu valimizi de yine de yine bu vesileyle rahmetle anıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
O kazadan sağ olarak kurtulan sevgili oğlu Cihan Kahveci'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Değerli hemşehrilerim e, ve hanımlar, beyler, tekrar yirmi sekiz yıldır e, kahveciyi unutmadığınız ve unutturmadığınız için hepinize teşekkür ederim. E, ya bunu, bu tarihi geçmiş, yakın tarihi sayılır aslında. İyi okumak çok önemli. E, geleceği ve bugünleri de görmek açısından. Gençliği anlatmak ve yaşatmak çok önemli. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Kısa öz konuşmalarından dolayı rahmetli Adnan Kahveci'nin oğlu Cihan Kahveci'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere eski milletvekilimiz, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Cevdet Erdöl Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Saygıdeğer başkanlarım, değerli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rahmetli Adnan Kahveci'yi tanıma ve onunla görüşme şerefine nail olmuş bir kişi olarak aynı derede yıkanmış, aynı bölgede büyümüş, eski adıyla Manahoz Deresi, yeni adıyla Sürmene Deresi'nin bir çocuğu olarak burada sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Biz de tıpkı onun gibi gerçekten hani fakir fukaralıktan gelip, köylerden gelip şehirlerde iz bırakmaya gayret eden insanlardan birisi olarak arz ediyorum. Kendisinin siyasi kimliğini, siyasetteki dürüstlüğünü her daim örnek aldım. Örnek alınması gereken bir şahsiyet olduğunu ifade etmek istiyorum. Bir şeyi söylüyorum, söylemek istiyorum ki onu çok kişi bilmiyor aslında. Rahmetli Adnan Kahveci hep Maliye Bakanı olarak, maliyeci olarak bilinir. Aslında elektronik mühendisi ama doktorası biyomedikal mühendisliğidir. Yani bir tıp camiasına, sağlık camiasına da hizmet etmiş, orada iz bırakmış, o alanda doktora yapmış, sağlıkla mühendisliği birleştiren çok üst düzey bir kişi olduğunu da e, burada belki bilmeyenlere hatırlatmakta fayda var. Ben e, bu değerli şahsiyetimiz için burada bulunmak, onun için ve elbette ki onun çok değerli yol arkadaşı, mesai arkadaşı, çocukluk arkadaşı rahmetli Recep Yazıcıoğlu'nu da bu vesileyle anmadan geçemeyeceğim. Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara birer Fatiha okumak bizler için burada bir görev. Bu görev için buradayız. Burada bulunan herkesi, tüm hazırını saygıyla selamlıyorum. Teşekkür
Trabzon Federasyon Başkanı Sayın Dursun Çağlayan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanım, Sayın Hocam, değerli S T K Başkanlarım, değerli hemşerilerim, değerli Sayın Kahveci ailesi, hepinizi saygıyla, sevgiyle bütün arkadaşlarımın adına selamlıyorum. Öncelikle ben Kartal Belediye Başkanlığı'nı geçmişteki başkanımız olmak kaydıyla, başkanlarımız olmak kaydıyla bugünkü belediye başkanımızı, Köprübaşı Dernek Başkanımızı, bizim değerli federasyon üyesi arkadaşlarımızı ve Adnan Kahveci Vakfı'nı ve onun üyelerini huzurunuzda bir sefer daha tebrik ediyorum. yirmi sekiz yıldır bu değerli insanı ve bu değerli aileyi burada anmaya devam edin.
Ama bunun ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım da buradayken şunu hatırlatmak istiyorum özellikle ve siyasi temsilcilerimiz de burada. Bunun artık anmadan biraz öteye gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz bunu birkaç yıldır tekrar tekrar söylüyoruz ama sadece anmayla kalıyor. Bunun biraz önce Sayın Cihan kardeşimin söylediği gibi bunun artık gençlerimize aktarılması lazım. Bu siyasi etik davranışlığın, kişiliğin, bürokrasideki Sayın Recep Yazıcıoğlu'nun o görev anlayışının artık genç bürokratlara, genç siyasetçilere bu samimi olarak bu görevin yaşanışı, uygulanışı ve tatbik edilişi anlatılması lazım, aktarılması lazım. Hatta üniversitelerde tez haline ve doktorası yapılması lazım. Bu